Değerli kardeşlerimiz, sorularla islamiyet nokta com sitemize gelen bir soru şöyle. Abdulmuttalip Peygamberimizi vesile ederek yağmur istemiş midir? Evet, yağmur duası aslında insanlık tarihi kadar eski bir olaydır. Bunu bir kısmı iman ederek Allah'a, Allah'tan ister ama bir kısmı da bunun farkında olmaz, başka tabiat olaylarından ve sebeplerden isterler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çocukluğunda, henüz daha İslamiyet gelmeden önce Arap Yarımadası'nda Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Hanif dininden geriye kalan bir kısım güzellikler devam ediyordu. Bunlara Hanif derlerdi. Dolayısıyla Peygamber Efendimizin dedesi Abdulmuttalip de onlardan biriydi. Hatta Ebrehe'nin Kabe'yi yıkmak üzere geldiğinde o Ebrehe şöyle demişti: Kabe Allah'ın evidir. O evini koruyacaktır. Dolayısıyla hem itikadi anlamda hem de uygulama anlamda bir kısım güzellikler Peygamberimiz Aleyhisselam'ın daha İslamiyet gelmeden önce Arap Yarımadası'nda yaşanıyordu. İşte Peygamberimizin dedesi Abdulmuttalip de bir yağmursuzluk söz konusu olduğu zaman yağmur duasına gideceklerinde mutlaka yanına Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı da alır ve yağmur duasına öyle çıkardı. Onu götürmeden asla gitmezdi. Hatta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tutar ve derdi ki: Ya Rabbi, bu Muhammed'in yüzü suyu hürmetine bize yağmur ver diye dua ederdi. Ve gerçekten tarihi kaynaklara göre Abdulmuttalip ne zaman ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı vesile kılarak Allah'tan yağmur istemiş, mutlaka o dua kabul olmuş ve Rabbimiz yağmurunu lütfetmiş, ihsan etmiş. Yani bu durum gerçi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın henüz daha peygamber olmadığı dönemde çocukken meydana gelmiş ama bu zatın istikbalde büyük bir zat olacağı ve onun da büyüklüğünün alametlerinden olduğu rahat bir şekilde ifade edilebilir. Hatta Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahirete irtihalinden sonra Peygamber Efendimizin amcasını vesile kılarak Rabbimizden yağmur duası yapar ve yağmur istermiş. Nasıl? Ya Rabbi, bu zat yani Hazreti Abbas senin peygamberin amcasıdır. Evet, işte bunların hürmetine bize yağmur ver diye dua ederdi. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çocukluğunda vesile kılmasıyla Rabbimiz yağmur gönderiyor. Peygamberimiz ahirete irtihal ettikten sonra onun amcası olması hasebiyle amcası vesile kılınarak yağmur isteniyor ve Rabbim yağmur gönderiyordu. Demek ki Allah adına Allah'ın sevdiği kulları vesile kılmak hem caizdir hem de sünnettir. Önemli olan bunları Allah'ın sevgili kulu olmasını bilerek Allah adına Allah'tan istemektir. Bu şekilde bir vesile kılmanın dinen hiçbir sakıncası olmadığı gibi aynı zamanda bir sünnet olduğu da unutulmamalıdır. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gerek kendi yaptığı dualarla, gerek kendi vesile kılınarak yapılan dualarla, gerekse kendisinden sonra bir akrabası ve yakın olan Hazreti Abbas Efendimizin vesile kılınarak yapılan dualarla yağmur gönderilmesi gösteriyor ki bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın en sevgili kuludur, Allah'ın elçisidir ve onu vesile kılarak biz Rabbimizden bir kısım isteklerimizde bulunabiliriz.